Bugüne kadar sürekli birilerinin yönlendirmesine mi ihtiyaç duydun veya ihtiyaç duymadın ama sürekli birisi seni yönlendirmeye çalıştı ve o yönlendirdiği yöne doğru sen de gitmek durumunda kaldın veya hiç düşünmeden koşulsuz şartsız dedin ki evet bu yön doğrudur gideyim. Sonrasında ne oldu? Bir düşün. O yönlendirdikleri yolda aslında sen kendi isteğin olmadığından dolayı bundan mutsuz oldun. Ve sonrasında sonuçlarına baktığın zaman ben niye bu yoldan gittim ki kendi yolumu çizmedim diye düşündün değil mi? Peki şu an hala da neden birilerinin hep bir yönlendirmesiyle veya birilerinin sana direktif vermesiyle ilerliyorsun? Bunu bir düşünmeni istiyorum. Bu noktada ne yapacaksın? Tamam, yaşça büyük olan kişiler gerek yaşamış olduğu tecrübelerinden gerekse senden daha uzun süre bir şeyleri görüp geçirdiğinden tecrübe edinmiştir ve bu tecrübelerini sana aktarıyordur. Tamam, tecrübe aktarma konusunda herhangi bir sıkıntımız yok zaten. O tecrübeleri dinle. Hayatının belli bir bölümünde yer aldır ama tamamında değil. Eğer tamamında yer aldırırsan, örneğin meslek seçiyorsun değil mi? Seçmiş olduğun meslekte çevrendeki birçok kişi çok bilindik olan 4-5 tane mesleğe seni hep bir yönlendirme çabasındaydı. Ve ortaokulu bitirdin, liseye geçtin, lisede bölümün tercihini yaptın, üniversitede o yönden ilerledin. İşte belki de bu meslek üzerinde kat kat böyle senelerce okudun ve sonrasında mezun oldun. Mezun olduktan sonra bir girdin baktın iş sektöründe aslında o seni asla tarif eden bir iş değil, asla senin istediğin bir şey değil. Ama bunu okurken geçtim. İlk baştaki aşamada sen o yola girdiğinden dolayı bunun tamamını, devamını, tamamını diyorum pardon, devamını getirmek istedin. Çünkü niye? Belli bir yola çıkmıştın sen ve devamını da getireyim de bitireyim diye kendin o noktada istedin. Bak, baştaki istemeyle o tamamını bitirmeyi ve devamını getirmeyi olan kısım birbirinden tamamen ayrı. Onu sen istemiş olabilirsin. Tamam, sonrasında girdin. Evet, şimdi sen o işi niye yaptığını belli bir süre sonra diyorsun ki neden bu yoldan gittim? İş konusunu geçtim. Bu kafada farklı şeyler oluşturabilir. O yüzden iş konusunu atalım bir kenara. Örneğin gezmekten bahsedelim. Şimdi sen açık havada bir yere gitmek istiyorsun ama çevrendeki herkes seni, işte arkadaş çevren olabilir, bir topluluktan gideceksin, kapalı bir mekana götürmek istiyor. Sen istemeye istemeye o açık mekan şeyini bıraktın ve kapalı mekana gittin. Daha sonra orada mutsuzsun ve diyorsun ki işte bugünüm, bu saatim, bu dakikalarım ya da şu anki yaptığım şey, başka bir şey ayırabilirdim zamanımı. Ama ne oldu? Ben başka birilerinin istekleri yüzünden kendi isteğimi tamamen hiçe saydım ve onların isteğini yaptım. Ne oldu sonra? Gün sonunda sen gene mutsuz oldun. Bu mutsuzluğu yaşamaya ve kendine yaşatmaya hakkın var mı? Niye kendine bu mutsuzluğu yaşatıyorsun? İşte bu noktada birilerinin yönlendirmesi değil. Akıllı mantıklı olan şeyi düşün.
Tecrübeleri düşün. Mesela atıyorum hava yağacak, kapalı bugün, açık havada bir şey yapamayız. O yüzden kapalı alana gidelim. Mantıklı. Sana da mantıklı geldi. Bu sefer sen kapalı alanda bir şey yapmayı istedin. Okey. Ama ya yok açık havada istemiyorum. İşte kapalı bir mekanda bir şeyler yapalım. Bak ikisi arasında çok fark var. O yüzden yönlendirmeye değil aslında isteklerine gitmen gerekiyor. Ha bu noktada sadece isteklerinin yönünde gidersen, akıllı mantıklı düşünmezsen bu sefer belli bir yerde de böyle duvara çarpmış gibi kalırsın. Neden? Çünkü o anki işte zevklerin, o anki isteklerin senin ihtiyaçlarının önüne geçtiği için ihtiyacın olan veya seni güvende tutacak olan şeyden uzaklaştırmış oluyor. İşte bu ince ayrıntıya çok dikkat etmek gerekiyor dostlar. Peki şu an yaptığın iş ya da okuduğun okul, tecrübe edindiğin meslek ya da aklına gelebilecek herhangi bir şey. Bugüne kadar istemediğin ama yaptığın bir şey var mı? Ya da bunlar neler? Bana yorumlar kısmında belirt dostum. Onun üzerinden de bir konuşalım bakalım. Ve şunu unutma, hayata bir sefer gidiyoruz ve herkes tek, değil mi? Aynaya baktığın zaman kendini görüyorsun. Etrafına baktığın zaman kendin dışında sana benzeyen demiyorum, birebir senin aynısı olan kimse yok, değil mi? Sadece aynadaki gördüğün. O yüzden benim her zaman bir sözüm vardır. Bunu aklından çıkartmanı istemiyorum. Ve bunu bir hayat felsefesi haline getirmeni senden istiyorum dostum. Çok işine yarayacak. Nedir bu? Ben ne diyorum biliyor musun bu tür durumda? Ben hayatta iki şeye güvenirim. İki kişiye güvenirim. Bir, aynada baktığımda gördüğüme. İki, göğe baktığımda görmediğime. İşte buradaki hassas olan o çizgiyi umarım anlamışsındır. O yüzden güven konusu ve yönlendirme konularında hayatını bir kere daha bir gözden geçirmeni istiyorum. Ve ne demek istediğimi gözünden böyle geçirdiğin zaman hayatının bir film şeridi gibi düşün ve gözünün önüne aldığında şu anki olduğun durumu, olmak istediğin durumu ve geçmişini tamamını böyle karıştırdığında ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksın. O yüzden kimsenin yönlendirmesine izin verme dostum. Sen değerlisin, unutma. Görüşürüz.